Başladım. Bu çok güzel. Bu ne? Bu ne o? Bu ne? Acaba bu mu?
Acaba yüzüne mi sürüyorsun onu?
Bu mu? Kıyamtil.
Dudağa sürülmez o.
Bu ne? Ne? Bu ne?
Senin bu çantan nereden aldın Jasmine? Yukarıdan mı?
Evet.
Ay, yukarı elin yetmiyordu. Yukarı çık. Bunun üstüne mi çıktın sen?
Evet.
Bunun üstüne çıktın, oradan aldın çantanı.
Aa, oradaydı.
Evet, oradaydı değil mi? O yerden. Annen onu çok yukarı koymuş, sen de onu almışsın. Ya da annen sana verdi mi onu? Sana verdi değil mi?
Hayır, annem işte.
İşte mi anne?
Evet. Annem hiç kalmadı ya.
Gelse kızmaz değil mi sana?
Kızar.
Ay sen biraz önce annem verdi bana dedin.
Şimdi kızar.
Ama sen biraz önce dedin ki bu makyajları annem bana verdi dedin.
Anne bunu açar mısın? Bunu açar mısın?